Doktor? Babam nerede?
Az önce onu yoğun bakıma götürdük. Durumu gerçekten çok kritik.
Peki onu görebilir miyim?
Olmaz. Şu anda kimsenin hastanın yanına girmesine izin veremeyiz. Çok üzgünüm.
Annem der ki, ilaçlar bazen fayda etmez. Ama dualar her zaman eder. Ben namaz kılmaya gidiyorum, sen burada kal ve dayıma uzun bir ömür bahşetmesi için Allah'a dua et Zain. Duaları ezbere bilmiyor olabilirsin. Ama temiz bir kalple okursan Allah seni duyacaktır. Küçük bir dua. Bunu oku Zain. Bugün, bugün Berat Kandili Zain. Bugün de Allah bizim bütün günahlarımızı bağışlar ve merhametini bizden esirgemez. Bugün bütün dualar kabul olur. İzninle.
Babalar günün kutlu olsun.
Baba? Baba? Baba! Doktor! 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 Doktor, babamın nesi var?
Dışarı, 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 lütfen dışarı çıkın hemen. Hemşire iğne.
Doktor, kocamın durumu nasıl? Kendine gelebildi mi?
O iyi mi?
Bakın dediğim gibi çarpma sonucunda omuriliği zarar görmüş.
Doktor, biz nasıl ya da nereden yaralandığını falan umursamıyoruz. O iyileşecek değil mi?
Yaşıyor. Ancak sinir sistemi zedelendiğinden dolayı felçli kalacak. Bu durumda ne kadar kalacağını öngörmek ise gerçekten de zor. Onu başka bir odaya aldırıyorum. Orada görebilirsiniz.
Anne lütfen. Lütfen kimse ağlamasın. Baba, bir kere daha benim çağrıma yanıt verdin. Ben yüzde bir istedim ve Allah da bana bunu verdi. Şimdi yüzde biri yüzde yüze çevirmek bizim görevimiz. Benim görevim. Ve bu sefer, bu sefer senin sorumsuz oğlun sorumluluklarından kaçmayacak baba. Söz veriyorum söz baba, veriyorum, söz baba, veriyorum. Söz veriyorum. Anne, gidip doktora onu tekrar ne zaman eve götürebileceğimizi soracağım.
Dur Zain. Osman Bey'i içeriye o kız götürmeyecek.
Fuat, senle Zain götürün.
Şey, haberi duyar duymaz onları buraya getirdim.
Anne lütfen. Ağlamayı bırak artık. Allah'a sığın anne. Her şey yoluna girecek.
Zain, annen nedense sanki bize biraz kızgın gibi geldi. Yoksa bir sorun mu var?
Ee, hayır, yok bir şey. Bir sorun yok. Babamın sağlığı yüzünden son günlerde böyle gergin. Başka nedeni yok.
Siz biraz burada dinlenin. Zain'in ofise gitmesi gerekiyor.
Ofise mi? Bu durumda mı?
Şartlar iyi değil hala. Bizim onları iyileştirmemiz gerekiyor.
Babam artık evde. Normal hayatımıza geri dönmemiz eminim onun için de çok daha iyi olacak. Olumlu bir ortam yaratmalıyız ki babam çok daha çabuk iyileşsin. Gidelim mi?
Zain, Alya.
Ben Bayan Soraya'nın beni evden kovduğunu henüz anneme söyleyemedim. O yüzden lütfen, lütfen bu konuyu yanlarında açmayalım. Birkaç gün sonra zaten buradan gideceğim.
Zübeyir, elini nasıl yaraladın?
Önemi yok. Trene binerken elimi bir çiviye sürttüm.
Alaraka'yı biraz sonra bir merhemle yollarım.
Demek sağlık raporları geldi.
<laughs> Evet, öğleden sonra ve akşamları fizik tedavi görecek. Bu ilaçları günde üç kere vereceğiz. Diyeti sadece sıvı ve yarı katı şeylerden oluşmalı. Eğer bir sorun yaşarsanız hemen doğruca...
Zain, hepsi eksiksiz olacak. Dayımın senin duaların sayesinde kurtulduğunu bil. Yani onun en büyük ilacı sensin. Bu yüzden onunla mümkün olduğunca fazla vakit geçirmeye çalış, olur mu? Yeni güne onunla başla ve geceyi onunla bitir. O zaman mutlaka iyileşir. Ne oldu?
Sen her zaman yanımda olacaksın. Öyle değil mi? Beni doğruya yönlendirmek için. Rehberim olacak mısın?
Başka bir şansın var mı? İstemesen bile etrafında pervane olacağım. Benden kurtulamazsın.
Ama o kazanın asıl nedeni senin kızın Alya. Alya.
Yoksa size hala söylemedi mi?
Bu kazaya Alya nasıl neden olmuş olabilir ki?
Anne sen yine...
Kes sesini Zain! Kes, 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 kes! Onu savunacak herhangi bir şey söylemeni istemiyorum. Osman Bey'in bu durumundan sadece o sorumlu. Ve bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Buna şahitlik edebilirim. Çünkü ben de oradaydım. Alya Osman Bey'in ofisine uğraması için ısrarcı oldu. Neden sanki on beş dakika için senin o şeytani ağzını açman gerekti ki? Ne zaman Osman Bey'i görsem aklıma hep aynı şey geliyor. Eğer onu ofise gitmesi için bu kadar ısrarcı olmasaydı, o on beş dakika bize şeytanın hediyesi oldu. Ve Osman Bey de şimdi...
Nihayet ofisinin dekorasyon işleri bitmişti Zain. Zübeyir ve ben orayı birlikte tasarladık. Senin için bir sürpriz olacaktı. Ben de dayımın senden önce gelip ofisi gördükten sonra onaylamasını istedim. O yüzden o gün ondan ofise uğramasını istedim. Eğer ben böyle bir şey olacağını bilseydim...
Dayım benim kıymetlim Zain, inan bana. Bugün hayatımda her ne varsa onun sayesinde var. Bütün bu aile, bu ev ve sen.
Yenge, dinle. Sen her ne diyorsan bu tamamen bir tesadüf. Alya'nın ofiste böyle bir şey olacağını sence önceden bilmesi mümkün mü?
Gulam doğru söylüyor Suraya.
Eğer Bay Gulam şu anda Osman Bey'in yaşadığı şeyi yaşamış olsaydı, o zaman size neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sorabilirdim. Ve siz,
Neden böyle söylüyorsun?
oğlunuz bu evde bayağı güzel keyif çattı. Daha iki gün önce onu evden ben kovmuştum.
Benim oğlum size ne yaptı ki? Söylesene, sen ne yaptın da seni bu evden kovdular?
Anne, bana inan lütfen. Ben hiçbir şey yapmadım. Yenge.
Bay Abdullah, kazayla ilgili elimizde bazı ipuçları var.
Annem ne derse desin, kim her ne derse desin, şunu çok iyi biliyorum. Sen asla dayına zarar verecek bir şey yapmazsın.
Beyefendi, Bay Fuat aşağı inmenizi rica ediyor. Polisler geldi.
Soruşturmada geldiğimiz noktada bunun bir kaza olmadığından şüpheleniyoruz. Biri bilerek ve isteyerek asansörün mekanizmasıyla oynamış.
Komiserim, biri neden babamızı öldürmek istesin ki? Siz bu söylediklerinizden emin misiniz?
Bu saati asansörün yanında bulduk.
Anne, ben bu saati Zübeyir'in kolunda gördüm. Gördüm.